Merhaba arkadaşlar, Survivor All Star 2024 haftanın son dokunulmazlık oyunu ile ekranlara gelecek. Bu videomuzda fragman incelemesiyle birlikte oyunu hangi takımın kazanacağı ve eleme adayının kim olacağı hakkındaki görüşlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Önceki bölümde tahmin ettiğimiz gibi mavi takım kazanmış ve eleme adayı Yunus Emre olmuştu. Oyun sonunda Sercan ve Ogeday arasında bir tartışma olmuştu. Ogeday'ın son sayıyı aldıktan sonra Sercan'ın sevincini yapmasına Sercan tepki göstermişti. Sonrasında konu bence çok alakasız yerlere gitti. Konseyde zaten Acun Ilıcalı da konuya açıklık getirdi. Dokunulmazlık oyununa geldiğimizde oyun Survivor'ın yine klasik oyunlarından birisi. Oyun temaslı bir oyun olduğu için birkaç kişinin darbe aldığını görüyoruz. Hatta Aleyna aldığı darbeden sonra sinirlenip Seda'ya neredeyse tokat atacakken kendisini zor tutuyor. Bu oyunda iki tarafın erkeklerinin performansı birbirlerine yakın olacaktır diye düşünüyorum. Ancak kadınlarda kırmızı takım daha üstün gibi görünüyor. Bu yüzden bu oyunu kazanmaya yakın tarafın kırmızı takım olduğunu düşünüyorum. Dokunulmazlıklarda şu anda mavi takım 2-1 önde ve bu oyunu kırmızı takım kazanırsa hafta 2-2 eşitlikle sonuçlanmış ve iki takımdan da ikişer eleme adayı çıkmış olacak. Tahmin ettiğimiz gibi kırmızı takım kazanırsa mavi takım da haftanın son eleme adayı Batuhan olabilir. Eğer mavi takım kazanırsa kırmızı takımda eleme adayı çok yüksek ihtimal Sercan olacaktır. Sizler ne düşünüyorsunuz? Son dokunulmazlığı kim kazanır? Eleme adayı kim olur? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.